Merhaba, ben Nimet Erbaş. Bugün sizlerle Canva aracıyla video oluşturacağız birlikte. Önceden uygulamaya giriş yaptığım için direkt uygulamam açıldı. Video yapın kısmına tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi farklı şablonlar da var. Bana boş bir şablon çıkıyor. Ben burada yan taraftan metin ekle kısmından metin kutusu ekliyorum. Ve örnek olarak başlığımı yazıyorum. Yazayım: Türk Edebiyatı'nda ilkler tarzında bir başlık yazdım. Başlığımı şuradan istediğim boyutta ayarlayabilirim. Ve başlığımın rengini de şuradan istediğim şekilde seçebiliyorum. Örneğin bu şekilde seçtim veya italik şekilde de yapabiliyorum. Tekrar e, yazı şeklinde buradan değiştirebiliyorum. Onlara şu an gerek duymadım. Düz olsun. Yaptığımda başlığın geçiş, geçiş süresi için e, burada saniyeler var. Buradan saniyeyi ayarlıyorum. Örneğin yedi saniye olarak ayarladım. Ve şuradan sayfa ekleden tekrar bir sayfa ekliyorum. Sayfa ekledikten sonra WhatsApp üzerinden önceden hazırlamış olduğum fotoğraflardan örnek olarak bir tanesini gösterelim. Resmi kopyala yaptım. Yapıştır yapıyorum. Resmi istediğim şekilde sayfada konumlandırabilirim. Örnek olarak şöyle resmi konumlandırdım. Ve buraya resmin ne olduğunu anlatmak için metin kutusu ekle yapıyorum. Ve diyorum ne olduğunu. İlk, ilk psikolojik roman şeklinde yazdım ve yine aynı şekilde yazıyı istediğim şekilde konumlandırabiliyorum. Yazının rengini tekrardan buradan örnek şöyle olsun değiştirebiliyorum. Yine e, videomun görünmesi için buradan istediğim saniyeyi seçiyorum. Örneğin on beş saniye gözükmesini istiyorsam bu şekilde ve ben bu süreyi tüm sayfalarda uygulayabiliyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan bir tane daha yapalım.
Örnek araba sevdasını aldım. Resmi kopyala dedim. Buraya yapıştırdım. İstediğim şekilde konumlandırdım. Metin eklemek istemiyorsam bu şekilde de bırakırım ama metin eklemek istiyorum. Metnimi direkt yazıyorum. İlk realist roman. Şuradan yine konumunu istediğim şekilde ayarlayabilirim. Yazımın boyutunu buradan ayarlayabilirim. Yazımın örneğin italik yapmak istediğimde italik de yapabiliyorum. Mesela üstüne tıkladım. Komple italik yaptım. Yazımın rengini de istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Bunu da yine örnek kaç yapalım? yedi buçuk saniye olarak ayarladık. Bittikten sonra bütün işlemler şurada izleme şeklinde gözüküyor. Oraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Türk Edebiyatı'nda ilkler başlığı açıldı. İlk psikolojik roman gösterildi. Biraz ilerletelim. Ve ilk realist roman şeklinde videom oluşturuldu. Videomu yine sesle şey yapabiliyorum ama ses eklemedim. Ee, videomun tekrar şuradan nereden yapmıştık onu bir bakayım. Heh, animasyondan geçiş şekillerini istediğim şekilde şuradan seçebiliyorum animasyon kısmından. Farklılıklar var. Mesela abartılıyı seçtim. Tüm sayfalara uygula dedim ve tekrar izlediğimde farklı şekilde karşıma çıkıyor geçişler. Hemen diğer geçişi de görelim. Bu şekilde çıktım. Ve şuradan indir formatından videomu indirebiliyorum. Ki mesela Canva uygulamasını kullanmasam da indirdiğim için flash'a atıp normal sınıf ortamında da açabilirim. Benim bu ilk romanları ve edebiyatta ilkleri yapmam kazanımım e, türün ve dönemin, akımın diğer önemli yazarlarının ve eserlerinin sarılar başlığı adı altındaydı. Bundan sonra mesela geçiş yaptım, tekrardan geri geldim ve indirmem de tamamlandı. Hemen ona da bakalım hızlıca. Açtığımda video formatında gördüğünüz gibi karşıma geldi.
Şimdi burada otomatikmen kendi tık projelerimde kayıt ediyor. O yüzden benim için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Açtım. Önceden yapmış olduğum Türk Edebiyatı'na ekler, adsız video, ilk psikolojik roman ve poster şeklinde var. Benim yapmış olduğum video buydu dersim için. Bunu yine biz şurada P D F formatında videomu izleyebiliriz. Bakalım hızlıca. Biraz daha hızlı yapalım. Batı tekniğine uygun ilk realist roman, ilk edebi roman, ilk psikolojik roman denemesi, batılı anlamda ilk hikaye denemesi, ilk realist roman, batılı tarzda ilk tiyatro eseri. E bunları ben öğrencilere ilkleri anlatırken ekstra bunları verip hem on beş saniye bir bekleme süresi olduğu için otuz saniye de olabilir, tam hatırlamıyorum şu an. Bakalım şuradan hemen kaçtı, max yapmıştım. Aynen otuz saniye bekleme süresi olduğu için hem onun üzerinden konuşabilirim hem görsel olduğu için çocukların akılda kalıcılığını da sağlayabilir. Hatta bir tane hikayeyle ilgili sözde kendi okuduğum sırada çekmiştim ve sözünü de şurada paylaşmıştım. Onlar da öğrencilerin dikkatini çekebilir. Benim hazırlayışım bu şekildeydi. Umarım faydası olmuştur. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.